G C M Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan da karşımızda olacak. Erdoğan, günaydın.
Günaydın İnci.
E, dünkü sert kayıpların ve negatif ayrışmanın ardından güne sınırlı değer kazançlarıyla başladık. Borsa tarafında seksen sekiz bine yaklaşmış vaziyetteyiz. seksen sekiz binin üzerine bir hareket bugün öngörüyor musun? E, kurun da e, geriliyor olması, indirim beklentisinin ötelenmesiyle dikkat çekici. Bu borsaya bir noktada destek sağlar mı sence?
Dünkü sert düşüşten sonra bugün bir miktar dengelenmeyi beklemek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki geçen haftanın o çok yüksek ve hızlı faiz indirim beklentileri hem miktarsal olarak, oransal olarak törpülendi hem de zaman olarak ay sonuna ötelendi. Bunun bir miktar hisselerde rahatsızlık yaratması normaldir. Ama başka bir yerde başka bir gelişme var. Kur tarafında iki kırk beş seviyelerinden iki kırkın altını deniyoruz. Belki iki kırk seviyelerinin altı veya iki kırk seviyesi Borsa İstanbul tarafında bir miktar dengelenmeye de yardımcı olabilir. Borsa İstanbul'da bana göre rakamsal olarak seksen yedi bin beş yüz seviyesi önemli. Eğer bu seviyenin altına inilmiyorsa tekrar bir yukarı deneme her zaman mümkün. Ama herhangi bir sebeple <clears throat> seksen yedi bin beş yüzün altına sarkan bir borsamız varsa geri çekilmeyi seksen beş bin seviyesine kadar beklemek durumundayız. Kur tarafında iki kırk seviyesi dün altı denendi, sabah da denendi ama çok fazla kalabilecek gibi gözükmüyor belki ama oraya da kısa vadede A B D verilerine bakmak lazım. Dolar endeksinde gerileme var. Dolar hafta başından bu yana gelişmiş ülke para birimlerine karşı da değer kaybediyor. Gelişmiş ülke para birimlerinin de bir miktar değer kazandığını görüyoruz. Çünkü son gelen veriler, A B D verileri çok parlak değil. Bugün A B D'de tarım dışı, özel sektör tarım dışı istihdam rakamlarını alacağız. Tek başına ölçü değil ama yine de Cuma, Cuma günü gelecek olan rakamlara bir, bir miktar e, öncü diyebileceğimiz veriler. E, iş, önemli olan veriler Cuma günü A B D tarım dışı istihdam ve işsizlik rakamları doların değerlenmesi açısından önemli olacak. Bizde faiz indirim beklentisi törpülenmiş olabilir ama tamamen ortadan kalkmadı. O yüzden Borsa İstanbul'da seksen yedi bin beş yüzün altını beklemek belki şu an için biraz zor olabilir. Ama bir realizasyon dönemindeyiz. Bu hala devam ediyor. E, tek kritik nokta şu an için günlük kapanışların seksen yedi bin beş yüz seviyesinin altında olmaması.
Günlük kapanışların seksen yedi bin beş yüzün altında olmaması önemli değerlendirmesiyle Erdoğan Turan'a teşekkür ediyoruz. Borsa açılışı gerçekleşti.